Kadın tam kalkıyor açacak, adam hayır hayır açma diyor. Biz anlıyoruz ki adam o gelenleri istemiyor. Hikaye bu. Şimdi bu hikayeyi 5 sayfada yazabilirsiniz, 15 sayfada yazabilirsiniz. Size gelen öyküler, o minimal öyküleri ele alıp buna mesela ne yapabiliriz? Şöyle de başlıyor şimdi konuk. Tamam, bu adı oldu, değiştirmiyoruz. Adamın konuşmasına girmeden önce diyebiliriz ki herkes masaya oturup, herkes masaya oturdu. Tavuk, kızartılmış tavuk, tavuk kokusu, kızartılmış tavuk kokusu her tarafı sarmıştı. Ay bakın bambaşka bir şey çıktı. Herkes masaya oturmuştu. Kızartılmış tavuk kokusu her tarafı sarmıştı. Benim bu yazdığım, siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Yani öyle başlayabiliriz. Biz biliriz ki masa kalabalık. Masada tavuk var. Biraz böyle etrafı şey yapabiliriz işte. Adam mesela boğazını temizleyerek konuşmaya başlayabilir. Evin babası diyelim. Kadın da gergindir. Yani hikayeyi daha da açarak ama bu şeyden çıkarmadan, formattan çıkarmadan. Yani format dediğim sonunda birisi kapıyı çalacak, adam da kapıyı açmayın diyecek. Bu hikayeyi genişlet, bunu seçmek isteyen olursa seçebilirsiniz. Veya diğer minimal öyküleri seçip biraz genişletmenizi rica ediyorum. Anlatabildim mi? Benim yaptığım örnek olsun diye şey yaptım. Veya ben bu örneği size mail olarak gönderirim. Siz mailin üzerinden o örnekten diğerlerine bakarak şey yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar minimal öykünün şeysi bu, özelliği bu. Bu bayağı da gençler arasında yaygın artık. Yani betimlemeye gerek yok diyorlar ama betimleme aslında önemli. Yani bana göre önemli. Başkası bilmiyorum ne düşünüyor ama bence önemli.
Yani hocam görecelidir. Siz farklı bir yere alırsınız, ben farklı bir yere alırım. Yani Açık, açık, ufku açık bir şey.
Evet. Evet, ona da katılıyorum. Yani gençler şimdi farklı düşünüyor canım. Bambaşka şeylerdeler. Ve bazıları çok güzel yazıyor. Onu da söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar burada Seval'in öyküsüne gelmedik daha değil mi? Seval, senin öykün kaynadı mı arada?
Hocam kaynadı.
Yok, gel şey yaptı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi inşallah buradan şey yapabilirim. Geldi bu sefer. Adem, Adem uyudunuz mu? Bir kuşun gagasını cama tıklattığı gibi üzerine tıklatmıştı camı. Yattığım yerden fırladım, camı araladım. Sokaklar harlandı mı yazmıştın? Ne yazmıştın? Dur bakayım. Sokaklar iyice harlandı. Şimdi şurada sokaklar iyice harlandı. Yani Seval sokaklar iyice harlandı yazmıştı. Burada tam çıkmadı ama buydu. Bu Seval'in yazdığı biçimde. Adem, Adem uyudunuz mu? Bir kuşu, unutmayın mu şeyini ben ayırdım. Uyudunuz mu? Mu.